Canlarım selamlar, ben Cem. Bugün sonunda başladım diyeyim. GTA Vice City Stories'e başladım arkadaşlar. Bunu seri olarak çekeceğim. PlayStation geç lan. Şunları geç. PlayStation 2 emülatör üzerinden oynayacağım. Bakalım bir sorun çıkması, bir sıkıntı çıkması, gittiği yere kadar gideceğiz böyle. Zaten direkt oyuna geçiyoruz. Bundan sonra kanalda hem Liberty Stories hem de Vice City Stories böyle videoları gelecek.
You and Emotion 98.3 together.
Vice City Stories'i bilmeyenler için söyleyeyim.
This is Emotion.
Bu konuşursa böyle olmaz.
Motels
Geçelim. 1984 yılında geçiyor. Victor Vance'i oynuyoruz. Yani Lance Vance'in ağabeyi. Onu oynuyoruz. Asker olarak başlıyoruz ama ondan sonra yine tabii kendi başımıza artık saçma sapan böyle boş boş görevlere gidiyoruz. Askerlikten zaten men edeceğiz vesaire. Şimdi bizim çavuş var, Martinez. Sözde çavuş ama işin aslında böyle kirli işler yürüten bir şerefsizin teki. Ona çalışacağız. Şu radyoyu kapatayım ha. Ona çalışacağız. Ama öncelikle bir saniye şu ses ayarlarını bir... Şu ses, ha tamam. Back, back, back. Çalmana gerek yok. Ha, SFX'i düşürebiliriz. Tamam. Ha, böyle daha iyi. Dediğim gibi bu el altından kara kara işler, pis işler yürüten bir çavuş bu. Sözde çavuş yani. Evet, hayırlısıyla Bismillah diyelim ve Vice Stories'e başlayalım. Kanalda PlayStation 2 kurulumu, emülatörün kurulumunu gösterdim. Nasıl oyun yüklendiğini, nasıl oyun atıldığını da gösterdim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Zor değil. Hoppa. İlk görevimizi yapalım da.
Hey, Army boy. Jerry sent you. Say,
Jerry?
Altyazıları da vardı.
Sergeant Martinez, sure.
Dur ben altyazıları açayım. Hatta Türkçe yaması da vardı.
<laughs>
Onu yapabilirsem, kurabilirsem onu kuracağım.
hey, come with me, soldier. I've got something for your boss.
Man, life's been good to you.
Hayat sana güzel diyor.
Come on, let's take a ride.
Victor Vance. Lance Vance'in abi zaten Vice City'de açılış cutscene'de öldürüldüğünü görüyoruz.
Here's Jerry's stuff. Tell him my cut goes up next time. Vice City's getting too peligroso for us freelancers.
Tommy bir anlaşma yapmaya gidiyor. Paraları kaptırıyor Sony'nin.
Speaking of which, we've got company.
Orada öldürülüyor işte Victor.
Grab that gun and take them out.
O fena hit alıyoruz lan.
Abandon ship!
Ben de ship hadi. Oho. Şimdi yüzme vakti kıyıya doğru.
Call me Grim Reaper, bitch.
O fena ve fena çakıyorlar ha. Bizim eleman öldü. Allah rahmet eylesin, yapacak bir şey yok. Martinez'den mesaj. Hide the stuff in your barrack. Ha. Aldığımız o eşyaları kendi barakamızda saklayacakmışız, onu diyor. Tamam, saklayalım, sıkıntı yok. Emülatör oyunlarını mutlaka kolla oynayın arkadaşlar. Bir joystick alın kendinize. Ve onunla oynayın yani. Klavyeden olmuyor. Hakikaten olmuyor. Evet, burası bizim barakam. Hemen bir save edelim de. Dın dın. 50 dolarlık bir görev yaptık, harika. Mutlaka kaydederek. Yes. Şimdi devam edebiliriz. Burada zaten bir şeyler yok. Hadi çıkalım. Yine Martinez'e gidelim. Ve görev alalım. Şarkıları kapatın oğlum. Şöyle duralım şurada. Ha. Hadi bakalım. Cleaning house.
Sure. No worries. Oh, look, I gotta go. The cavalry just turned up. Okay. Bye. Corporal.
Oh, Phil Cassidy ile tanışacağız.
Salute a veteran, asshole.
Nerenin lan sen? Gazi'ye selam ver dedi.
Lan radyo off'tu ya. Heh.
Whoa, almost caught the clap.
Dur dur, bunları ezeyim de o şeyleri alayım ya. O M4'leri ben bir çakayım.
Pop smoke, boy.
Bir tanesinden düştü. Onu da öldürürsek düşer.
Go and list, son. Watch it.
Güzel. Bakayım ne kadar. Oo güzel güzel, fena değil, iyi. Neyse bu bize yeter. Bin bin. Hadi filin yanına gidelim. Lan çüş. Fil nerede lan?
What is the heart of this thing? ¿A qué bola?
Havaalanında mı? Nerede lan bu? Yok. Yavaş olun lan. Şuna bak, şuna bak hele. 84 ile 86 Vice City arasında belirgin farklar var. Yani yeni yapımlar, yeni yollar falan böyle. Az önce geçtiğim o yolda, o Sunshine Auto'daki yolda mesela Vice City'de yoktu. Ama fil limandaymış. Gidelim yanına, ne yapıyor acaba? Ne yapıyor bakayım o ayyaş burada? Ha, yine burada yakaladık adamı. <laughs>
You must be Vic. Jerry told me about you. Hey, I used to be in the service.
Yeah, listen. He said you'd have some money for me.
Sure, sure. Well, I ain't a bank. I don't have it on me, but I'll take you to it.
Sende param var mı? Ama para bende değil diyor. Ben banka değilim diyor. Üstümde değil diyor. Bakalım parayı nereden alacağız?
To heck if a gun is loaded.
Filin eski yerine git.
Acaba şey mi diyor? O scrap yerde mi diyor? Kurduğu yığını var ya, o yerde mi ya yine? Yok ha.
Check one up ahead.
Ulan ben bunu fazla oynayamadım arkadaşlar maalesef. Çünkü malum PC çıkmadığı için.
I've been having trouble with them Cholo boys. Some of them have...
Cholo boylarla sıkıntılar yaşıyorum diyor.
What the hell is a cholo?
Bunch of Mexican gangbangers, bad boys, trying to take over all the gun running in town.
Cholo ne? <laughs> Cholo ne kim dedi Vic?
Look, where's the money, Phil?
O da dedi ki işte Meksikalı bir çete.
Yeah, well, funny thing, you see, it's like this. It's under the floorboards of my old place, but the Cholo evicted me and now I can't get to it.
I'll get to it.
Tamam sen git. Evindeymiş para.
See you around.
Şeyin altında, döşemenin altında. Ama evde tabii ki de bu Cholo tarafından onun elinden alınmış. Şimdi silahımıza geçeyim. Ben buna geçeceğim.
I'm gonna kick your ass!
Gel buraya.
We're gonna make this real unpleasant.
Polis niye bana geliyor?
You want some of this?
Mother calls a boat, you dig?
Oo, burada iyi parti kop kop var ha. Neyse içeri geçelim. Oo, çek baba malı, çek çek.
You disrespect me familia?
Cholo kill you good, pendejo.
Ve a chuparle el pezón a un chango.
Bunlar acaba... Ha, yok, Cholo ayrı lan.
Show me you're the man. You know who I am, ese?
Dur lan.
¡Payaso!
Oha.
My need is greater than yours.
<laughs> Beni nasıl dövüyor lan?
Who's the chingón now, mamón?
Oho.
Vete a jalar el pescuezo al pollo.
Allah.
¡Pinche cabrón!
<laughs> Ne dövüyor lan öyle? Heh, buldu parayı herhalde. Evet, parayı Martinez'e geri götüreceğiz. Şimdi ama neyle götüreceğiz? Aç şu kapıyı, bin şuna. Oo, biniliyor. Cholo sabrı.
Who the hell is gonna pay for that?
Daha biner binmez. Şuradan direkt gidelim. File bak, o kadar artist bir adam. Öyle silah milah sıkar, bir şeyler yapar. Ama gel gör ki Çololardan korkuyor. Tırsak herhalde.
Not today! Not now! Me cago. Well, I'll be torn fucking feathers.
Lan dur.
Şu oğlum yavaş yavaş oğlum yavaş. Şu mermileri biraz daha toplayayım. Boş boş geziniyorsunuz zaten. İşiniz yok. Hiçbir iş yaptıkları yok yani.
Pop smoke, boy.
Lan ezemedik lan. O cesedin üstüne geçme var bak. Bu Vice City'de yoktu. Heh, onu da ver bana. Biraz toplayalım ya. Ver onu bana. Güzel. Neyse yeter o kadar. Çok toplamayalım şimdi. Belki bir şey başımıza bir şey gelir. Asker artık uyanır yani. Martinez'e laf atıyoruz. Kirli işler pis işler çevirdi. Bizim yaptığımıza bak.
Go and list, son. I just pooped my poncho.
Enit hala. Hiçbir belayı bulaşma diyor. Lance'in selamı var. Aleykümselam. Kardeşim burada mı? Neyse lan şunları öldürmeyi bırak artık. Bir görevi daha varmış Martinez'in. Bunları zaten ben Türkçe yamasını çekeceğim. Oo, tamam tamam boş ver boş ver. Sen de mi Brutus? Evet, filin yanına gideceğiz.
Watch your AOR, son.
Bobby Ray.
Arkadaşlar beğeniyorsunuz yani bu tarz içerikler videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı ve özellikle abone olmayı unutmayın. Abone olursanız, beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim. Teşekkürler şimdiden. Ya dur cam var. Dur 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 dur, dur onu alalım.
Hayırdır gene buraya geldik.
Hey, Vic, how you doing? Martinez wanted me to give you this. Don't worry, it's non-traceable.
Oho.
Don't worry. Man, I'm getting too deep into this shit.
Ha, az daha eziyorduk lan. <laughs>
Do you know Mary?
If you want Mary, she's at a party up on Starfish. I'm heading over there myself. You can give me a lift.
Cock-a-doodle!
Mary'yi alacakmışız. Neredeymiş Mary bakalım? Partideymiş.
I'm Mona, by the way. If there's anything I can do for you, or to you, just let me know. <laughs>
Benim için bir şey yapamazsın güzelim. Geldik. Oo, hayırlı işler. Ne var burada şimdi?
Get off me, man!
Ne oluyor lan?
Bugging.
You clearly think you're hot shit.
Dur dur, silah değiş.
Let's do this!
Protect Mary from these violent assholes.
Step off!
Bu ne yaptı yerde bilmiyorum öyle ama indirdik. Gel buraya. Lan bana nasıl vurdun? Buraya gelir misin?
Please, just run away.
Mary'i Fort Baxter'a götür. Götürelim. Gel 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 gel.
Take it easy, Muscles. I've got a delicate disposition.
Çok konuşma lan fazla. Şu radyoyu kapatır, sevmiyorum. Lan nasıl geçtik ya?
Lan radyo off. Esperanto Emotion Paradise. Radyoyu kapatma yok lan. Ha, illa da bunu söyleyecekmiş.
Weather forecasters are predicting a stormy time ahead for Vice City as Hurricane Gordy threatens to make landfall in the South Keys. City officials have taken the usual precautionary measure of closing all bridges from the mainland to Ocean Beach and Vice Point.
Did Martinez send you? That cockroach still owes me from last time.
And all flights to and from Escobar International Airport have been halted until further notice. For more news updates, stay tuned to
What's going on here?
Evet.
Vice News Network.
Fırtınadan dolayı uçuşlar uçuşlar ertelenmiş diyor. Onu söylüyor.
Hey, watch my trousers.
Ha, şükür radyo off. Yılan gibi geçiyorum.
You hit me!
Hadi Fort Baxter'a girelim.
Corporal Vance, would you care to explain why there's marijuana hidden under your bed? And who the Sam Hill is this?
Hey, buddy. Listen, I charge more for groups.
You brought a whore onto the base? Have you no shame, boy?
Hı.
Are you a moron? Is that it? Drugs, whores, you're out of here, soldier. You're a disgrace!
Evet, askerlikten kovulduk arkadaşlar. Allah razı olsun Martinez'den. Yatağımızın altında uyuşturucular, fahişeler falan dedi. Ve askerlikten atıldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun vatana millet. <laughs> Senin için bir işim var diyor Phil. And a place ve yerim var diyor. If you need it. Ve ihtiyacın varsa kalman için bir yerim var diyor. Allah kralsın Can, hemen gidelim. <laughs> Ha, bununla gideceğiz ya. Böyle bir şey yok. Neyle geldik neyle gidiyoruz ya. Neyle geldik neyle gidiyoruz. Vallahi böyle bir şey yok. <clears throat> Evet, <clears throat> Martinez sağ olsun askerlikten kovulduk. <clears throat> Bakın bu yol yoktu misal. Bu yol yok. Vice City'de yok. Kapatmışlar burayı Vice City'de. Daha Sunshine Autos da yapamamış ha, değil mi? Bakayım dur. Bak Sunshine Autos daha kaba inşaat. Kaba inşaat dedi. Temel atmışlar yani sadece. Phil'in eski yerini safe house olarak kullanabilirsin. Buraya park edeceğin araç da burada kayıtlı kalır diyor. Kaydettiğin zaman oyunu tabii ki de. Bu ne açıyoruz? 4000 dolara kurşun geçirmez Sanchez buraya geliyormuş. 4000 dolarımız yok da. 1000 dolarımız bile yok da. Hiçbir şeyimiz yok. Buradan kıyafet değişiyoruz. Neyse biz bir kayıt yapalım. Save game'de. Hadi ikinciye kaydet. Ok. Fena değil ha. Şu canı alak da. Balkona çıkamıyoruz. Şunu bir dakika basayım. Arkadaşlar GTA Vice City Stories'ten bu kadar. Dediğim gibi bunu seri halinde çekeceğim. Liberty Stories ve Vice Stories seri halinde getireceğim. Hatta tam karar vermedim ama Wanted'a da seri olarak gelebilir. Bu tarz videoları dediğim gibi beğeniyorsunuz. Beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. <clears throat> Hepinize şimdiden teşekkürler. Bir sonraki Vice City Stories bölümünde, bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Hoşçakalın.